Marvel stüdyolarından gelen bir telefonu açmamazlık edemezsiniz. Size sunulan bu ömür boyu sürecek fırsat ile sadece ikonik kahramanlara oynama şansı elde etmekte kalmayacak. Aynı zamanda vücudunuzu mükemmel bir süper kahraman şekline sokmak için en iyi eğitimi de alacaksınız. Marvel sinematik evreninden en şaşırtıcı oyuncu dönüşümleri sizler için bir araya getirdik. Bu isimler sadece fiziklerini yeniden şekillendirmekle kalmadılar. Aynı zamanda hayatlarını ve kariyerlerini de yeniden şekillendirdiler. Robert Downey Junior Robert Downey Junior Hollywood tarihindeki en büyük geri dönüş hikayelerinden birine sahip olabilir. Kariyeri seksenli yılların ortalarında S N L'de başarılı olamayacak kadar az bir rolle başladı. Neyse ki Tuhaf Bilim ve The Pickup Artist gibi gençlik filmlerinde yer aldığında Downey Junior için işler yoluna girdi. Bu komedi rollerinin ardından daha dramatik rollere geçti. Chaplin filmindeki rolü ona Oscar adaylığı bile kazandırdı. Ancak doksanların ortalarında işleri dağılmaya başladı. Uyuşturucu bağımlılığı ile mücadelesi ön plana çıktı ve kariyeri büyük aksilikler yaşadı. Hapishaneye girip çıktıktan sonra Hit T V programın Ally McBeal'daki başarısına rağmen Downey Junior'ın hayatı bir türlü rayına oturmuyor gibiydi. Neyse ki iki binlerin başında kendini toparlamaya başladı. Kaotik ve zararlı yaşam tarzından tam olarak kurtulmak için çok fazla çalışıyordu. İlk başta bu çok zor oldu. Çok az kişi Downey Junior'ı işe alıyordu. Jon Favreau, Marvel stüdyolarını Tony Stark rolünü Downey'in oynaması için ikna etti. Stüdyo ona bir şans vermeyi kabul ettikten sonra dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Sevilen bir süper kahramanı oynamak da Downey Junior'a aynı zamanda forma girmesi için bir fırsat da tanıdı. Yeni sağlıklı yaşam tarzı toparlanmasına iyice yardımcı oldu. John Hughes'ın Brat Pack'inde bulunan cılız bir oğlandan muhteşem kaslı formunu göstermeyi seven bir süper kahramana dönüştü. Chris Pratt. Chris Pratt'in kişisel hayatı neyse ki hiçbir zaman Robert Downey Junior'ınki kadar sıkıntılı olmasa da Pratt, James Gunn'ın Galaksinin Koruyucuları filminde Star-Lord Peter Quill rolünü üstlendikten sonra bazı önemli değişiklikler yaşadı. Pek çok hayranı Pratt'i komedi dizisi Parks and Recreation'daki Andy Dufresne rolüyle de bilir. Andy karakteri şapşaldı, biraz bilgisizdi ve sevimli bir oyuncak ayı gibi görünüyordu. Bu fizik Pratt'in doğal boyutu ve ağırlığı değildi. Ancak dizi boyunca bu fiziği korudu. Kendini Star-Lord haline getirmesi gereken Pratt, vücudunu oyun hamuru gibi görünen Andy'den kurtulup şekillendirmek ve tonlandırmak için günde üç dört saat yorulmak bilmeden eğitim aldı. Pratt'in Parks and Rec'teki rolü boyunca izleyiciler onu şapşal karakterlerle ilişkilendirdi. Çok az kişi onun daha ciddi bir performans sergileyebileceğini düşünüyordu. Peter Quill'in komik yanları olsa da Pratt'e oynayabileceği çok daha dramatik sahneler verdi. Şimdilerde Chris Pratt, Hollywood'un en iyi liderlerinden biri ve hepsi bu inanılmaz dans figürleri sayesinde.
Chris Evans. Evans'ın kariyeri Downey Junior ve Pratt'inkinden çok farklı başlamadı. Marvel dünyasına ilk adımını atmadan önce gençlik komedisi Not Another Teen Movie ile büyük çıkışını yaptı. Fantastic Dörtlü ve Fantastic dört, Gümüş Sörfçü'nün yükselişi filmleri pek iyi olmasa da Evans insandan meşale olma görevini hakkıyla yerine getirdi. İlk süper kahraman projesi başarısız olunca daha dramatik şeylere yöneldi. Danny Boyle'un bilim kurgu filmi Gün Işığı gibi filmlerde rol alan Evans, fantastik bir komediyle dönüşü yaptı ve Edgar Wright'ın Scott Pilgrim Dünyaya Karşı filmiyle Marvel saflarına katılma konusundaki ikinci girişimi çok daha başarılı oldu. Evans, Steve Rogers rolüyle en sevilen sinema evrenlerinden birine girdi. Evans'ın başarısı bu rolü oynarken gösterdiği insanlık ve samimiyetten geliyor. Tabii kostümün içine doldurması da büyük bir artı olmuştur. Chris Pratt gibi altmış kilo kaybetmeye hiç ihtiyacı olmadı ama Steve yine de o makineden tamamen değişmiş olarak çıktığında Keanu Reeves gibi hepimiz bir vay çektik. Chris Hemsworth. Marvel evrenindeki son Chris'ten bahsetmeyi ihmal edersek listeyi eksik bırakmış oluruz. Gök gürültüsü tanrısı Chris Hemsworth, listemizdeki diğer Chris'lerden farklı olarak iki bin on birde gösterime giren Thor filminde rol aldığında nispeten tanınmıyordu. Bu noktaya kadarki en büyük rolü Kaptan Kirk'ün babası George Kirk'ü oynadığı J J Abrams'ın Star Trek filmiydi. Hemsworth zaten iyi bir fiziğe sahipti. Ancak yine de rolü üstlenmek için kendini hazırlaması gerekiyordu. Chris Hemsworth, oyuncuları büyük ekranda gördüğümüz süper kahramanlara dönüştürmesiyle tanınan eski bir Amerikan donanması üyesi olan Duffy Gaver'dan eğitim aldı. Aynı eğitmen, Galaksinin koruyucuları için Chris Pratt'e de eğitim vermişti. Mjolnir'i kullanmaya layık olduğundan emin olmak için eğitimlerin çoğunu Hemsworth'un kollarına ve omuzlarına odaklanarak geçirdiler. Hemsworth, rol için on kilo aldı ve kariyerinin çoğunda iyi bir vücuda sahip olmaya devam etti. Şişman Thor hariç tabii. Brie Larson. Pekala, erkeklerden yeterince bahsettik. Biraz da kadınların hakkını verelim. Brie Larson, Captain Marvel filminde Carol Danvers rolünü üstlenmeden önce Hollywood'un en etkileyici genç yeteneklerinden biri olduğunu kanıtlamıştı. Edgar Wright'ın Scott Pilgrim Dünyaya Karşı filminde ve Daniel Cretton Short Term on iki filminde rol aldı. En büyük atılımı iki bin on beşte gösterime giren Gizli Dünya filmiyle oldu. Larson'ın bu filmdeki performansı ona en iyi kadın oyuncu dalında ilk Oscar'ını kazandırdı. Dolayısıyla Marvel stüdyoları Carol Danvers rolü için Larson'ı seçtiğinde bu pek de sürpriz olmadı. Yeteneği yadsınamaz gerçekten. Ayrıca Larson'ın süper kahraman şekline girmek için yoğun bir egzersiz programına girmesi de şaşırtıcı değildi. Şansımıza antrenman sürecinden birçok fotoğraf ve videosunu sosyal medya hesaplarında paylaştı. Rutinlerinden biri tam bir dakika boyunca neredeyse iki bin kiloluk bir jipi itmeyi içeriyordu. Bir diğeri şınav çekerken sırtına ağır bir zincir takmayı içeriyordu. Elbette antrenmanları arasında standart kalça itme ve bacak egzersizleriyle barfix de vardı ama dürüst olmak gerekirse şu jip olayı bizi çok etkiledi.
Filmde tabii ki hiç şüphe dayanamayacağınız gibi tüm bu zorlu çalışmaların karşılığını aldı. Yine de Captain Marvel'da Larson'ın bir arabayı yokuş yukarı ittiği bir sahne olmadığı için biraz hayal kırıklığına uğradık. Kumail Nanjiani. Marvel sinematik evreninden çıkan en çılgın dönüşümlerden biri komedyen, yazar, oyuncu Kumail Nanjiani'ninki. Aralık ayının sonlarında Instagram'ında yeni vücudunun bir fotoğrafını yayınladığında birçok insan bunun Photoshop olduğunu düşündü. Bunun gerçek bir fotoğraf olduğu ortaya çıktı. Nanjiani, Marvel'ın Eternals filminde oynayacağı rolüne hazırlanıyordu. Nanjiani fotoğrafın açıklamasında üstsüz fotoğraf atan insanlardan biri olacağımı hiç düşünmezdim ama çok uzun süre boyunca çok çalıştım ve işte sonuç yazdı. The Big Sick filmi ve Silikon Vadisi gibi T V şovlarından tanıdığımız Kumail Nanjiani ile şimdiki görünüşünün alakası yok. Peki yeni görünüşünü tam olarak nasıl elde etti? Marvel stüdyolarının satın alabileceği en iyi eğitmen ve beslenme uzmanlarından bazılarıyla bir yıllık özverili bir eğitim sonucu elbette. Bu yüzden sevgili izleyicilerimiz, siz de aynen Bay Nanjiani gibi olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Marvel'ın gelecek filmlerinden birinde rol almak. Hem çok para kazanacaksınız hem de her zaman olmak istediğiniz en sağlıklı halinize kavuşacaksınız. Paul Rudd. Zayıf komedyenlerin kaslı süper kahramanlara dönüşmesinden konu açılmışken Paul Rudd'un dönüşümü hakkında da biraz konuşalım. Rudd'un kariyeri doksanların ortasında Clueless filmiyle başladı. iki binlerin başında Will Ferrell, Seth Rogen, Steve Carell ve Jonah Hill gibi isimlerin de bulunduğu komedi ekibine katıldı. Brian Fantana rolünü oynarken gösterdiği performansı ve bıyığı Rudd'un gezegendeki en komik insanlardan biri olduğunu kesinleştiriyordu. Onun bu sevimli kişiliği onu Ant-Man filmindeki Scott Lang karakteri için mükemmel bir aday yapıyordu. Ama bu sıradan görünüşlü adam kaslı bir süper kahramana dönüşebilecek miydi? iki bin on beş senesinde kırk beş yaşındaki aktör Ant-Man için spor salonuna girdikten sonra seyircilere hoş bir sürpriz yaşattı. Men's Journal'a verdiği bir röportajda hep vücut yapmak isteyen ama hiçbir zaman eyleme geçemeyen insanlardan biriydim dedi. Ant-Man filmi için her güne bir saat kardiyo, ardından kahvaltı ve ağırlıklarla başladı. Haftada üç kez yarım saatlik ikinci bir kardiyo turu yaptı. Siz de artık bahane bulmayı bırakın ve işe koyulun. Kapatın bilgisayarı, dışarı çıkın, egzersiz yapın. Ama önce bu videoyu bitirin tabii. Sonuna geldik zaten. Chadwick Boseman. Listemizde son olarak Wakanda Kralı Bay Chadwick Boseman var. Maalesef hayatını kaybetti. Onu sevenler olarak çok üzüldük. Boseman, Marvel Sinematik Evreni'ne katılma çağrısını almadan önce kırk ikideki Jackie Robinson rolüyle ve Get On Up'taki James Brown performansıyla büyük yetenek olduğunu kanıtlamıştı. Bu roller hem oyunculuk hem de belli bir düzeyde fiziksel uygunluk gerektiriyordu. Bu nedenle karakteri Kaptan Amerika'da ilk gözüktüğünde Boseman fiziki olarak çoktan iyi bir seviyedeydi. Dövüş sanatları geçmişine sahip olması da işine yaramıştı.
Boseman, Black Panther'in fiziksel gerekliliklerini karşıladığından emin olmak için kişisel antrenörü Edison Henderson ile günde dört saat çalıştı. Henderson büyük bir özenle Boseman'ın çizgi romandaki görünüşe erişmesini ve çok hantallaşmamasını sağladı. T'Challa'nın çevik ve hızlı görünmesi önemliydi. Henderson, Men's Journal'a yaptığı açıklamada seansları sırasında nadiren hareket etmeyi bıraktıklarını söyledi. Sizi en çok hangileri etkiledi? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin ve kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.